Bugün sekiz Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Sivil anayasa mesajı veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail soykırımına değindi. Erdoğan, açlığı silah olarak kullanan Netanyahu hükümetinin soykırım suçlarında Hitler'i geride bıraktığını söyledi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Konuşmasına Türkiye gündemiyle başlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, sivil anayasa mesajı verdi.
Değerli arkadaşlar, Türk demokrasisini sivil damgalı yeni bir anayasayla taçlandırma irademiz dün olduğu gibi bugün de bakidir. Şartlar ne olursa olsun bu hedefimizden kopmadık ve kopmayız. Bunun gerisinde şahsi kaygılar değil, küresel sebepler vardır. Şurası bilinen bir gerçektir. Hem bin dokuz yüz altmış bir Anayasası hem bin dokuz yüz seksen iki Anayasası demokratik işleyişe, bu işleyişin ayrılmaz parçası olan siyasi partilere, bilhassa da milli iradeye yönelik güvensizliğin izleriyle doludur.
Mısır'da yürütülen barış müzakerelerine de değinen Erdoğan, gerçekten barış isteniyorsa İsrail'in saldırıları derhal durdurulmalıdır dedi. Erdoğan, İsrail'in soykırım suçlarında Hitler'i geride bıraktığını söyledi.
Şu anda barışa giden yolun önündeki en büyük engel İsrail'in saldırılarıdır. İsrail, Sayın Trump'ın açık çağrılarına rağmen olumlu atmosferi baltalayan saldırılarına devam etmektedir. Gerçekten barış isteniyorsa İsrail'in saldırıları derhal durdurulmalıdır. Kanla, katliamla, haydutlukla, canilikle varılabilecek hiçbir yer olmadığını İsrail hükümetinin anlaması gerekiyor. İşte tam iki yıldır soykırım suçlarında Hitler'i bile geride bıraktılar. üç yüz altmış beş kilometre kareye hapsettikleri iki buçuk milyon insana her türlü zulmü, her türlü barbarlığı reva gördüler. Gazetecileri, doktorları, insani yardım görevlilerini canice katlettiler. Açlığı bir silah olarak kullanıp masum çocukları açlıktan öldürdüler. Gazze'yi devasa bir enkaz yığınına çevirdiler.
Ama ne yaptılarsa Gazze halkının direniş iradesini kıramadılar. Gazze'nin topraklarını savunan kahraman evlatlarına diz çöktüremediler. Daha önce de söyledim, bugün tekrar ediyorum. on dört yıllık zulmün ardından nasıl Suriyeli kardeşlerimiz hürriyetlerine kavuştuysa inşallah Filistinli kardeşlerimiz de muvaffak olacak. Bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti mutlaka kurulacaktır.